Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Şimdi sizlere çok güzel bir binayı gösteriyorum. Burası satılık. <clears throat> Balıkesir'de Gönen'de Altay Mahallesi'nde çarşının tam merkezinde bakınız. İşte dükkanımız burası. Yaklaşık dükkanımız 40 metrekare. Bakınız ana caddeden geliyor. Görüyorsunuz ana caddeyi. Tekrar bakınız işte devam ediyor çarşının içine doğru şöyle. Evet. Güzel. İşte dükkanımız burası. Burası bina. Dükkan. Yukarısında bir daire var. Bir daire daha var. İki daire. İki daire. Bir tane dükkan satılık. Evet işte cadde burası. Ana cadde. Altay Mahallesi burası. Bakınız. Altay Mahallesi. 11A dükkan. Dükkana giriyoruz. Bakın dükkana girdik. İşte dükkanımız burası. Yaklaşık 35-40 metrekare bir dükkan. Efendim işte bakınız. Çerçeveler yepyeni, camlar yepyeni. Bak. Evet, buradan çıkıyoruz. İşte bak, bu da bizim adam Ahmet. Bu adam kim? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben kiracı.
Kiracı mısın? Hı. Evet. İşte dükkanımız bu. İki tane dairemizde, binamızda bu. Biraz bakımsız ama alan kişi artık bunu ne yapar? Yepyeni yapar, kiraya verir. Fiyatı da altında yazıyor. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi arkadaki bir dükkan, iki tane daire satılık. Komple bina olarak satılık. Burası Altay Mahallesi. Hemen ileride biraz sonra ileride Yörükoğlu giyim var. Ondan sonra yorgancılığa var. Yorgancı İdris var. Efendim çarşının merkezinde 1, 2, 3. 3 kat çatısı yok. Dairelerin içerisinde kiracılar var. Kiracılı daireler. Daireler de kaç metrekare? 70 metrekare mi?
Ha, 70 metre.
70 metrekare, 70 metre. Doğalgaz var mı?
Yok, soba.
Doğalgaz yok. Sobalı. 70 metrekare, 72 tane daire. Altında 35-40 metrekarelik bir dükkan komple satılık, bir kişi alacak. Bakım onarım yaptıracak, kiraya verecek. İşte yeri satılık, almak isteyenler buyursunlar.
Keşif Arazi Ajansı sunar. Şehrin stresinden, kalabalığından kurtulmak, köyde, doğada, kırsalda daha sağlıklı ve huzurlu bir ortamda yaşamak isteyenler. Güney Marmara'da Gönen, Manyas, Balya, Yenice, Bandırma, Erdek, BİGA ve Çan'da imar sınırları içinde köy evi, arsa, bağ ve bahçe arayanlar. Her türlü konuda yardımcı oluyoruz. Güvenli, garantili, doğru ticaretin adresi Keşif Arazi Ajansı. Kadir Demircan. Telefon 0536 606 27 30 0266 762 67 93 Altay Mahallesi, Şehit Mustafa Karakaş Caddesi, numara 39 Taksim B, Gönen Balıkesir.